Yaşasın 23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Yurdumuzun ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayramımız, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm çocuklarımıza kutlu olsun.
23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran. Sen ol çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğü umut, öndere inanan sen ol çocuğum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimizin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuk 23 Nisan demek.
23 Nisan, egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir, geldi 23 Nisan. Coşalım sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, Geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sana armağan etti ata bu güzel günü, 23 Nisan bugün, çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürlüğün de eşitliğin de adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtalar batar yok olur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan şiiri. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Atamızın hediyesi biz çocuklara armağan. Mutlu olun çocuklar, neşelenelim bu bayramda. Atanın yadigarı, sahip çıkalım ona. Filizlendik tohumdan, toplandık tüm vatan. Açıldı ilk meclis, Türk'ün gücüne inan. Güzel ülkemizde her yıl kutlanır bu bayram. Donatalım her yeri şanlı bayrağımızla.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her çocuğa kutlu olsun.
En güzel bayram 23 Nisan. Ulusal egemenliğin başladığı tarih nedir? Tabii ki 23 Nisan 1920'dir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yaşasın 23 Nisan. Atam bu bayramı çocuklara hediye etti. Biz çocuklar çok sevindik. Helal sana Türk milleti. Yaşasın 23 Nisan. Ne zorluklarla kazandık, ne mutlulukla kutluyoruz. Huzur, sevinç içinde yaşıyoruz. Atam sana teşekkür ediyoruz. Yaşasın 23 Nisan. Bugün Büyük Millet Meclisimiz açıldı. Cumhuriyete adım atıldı. Milletim söz sahibi oldu. Yaşasın 23 Nisan.